Seni buldum kuzenim. Seni öldüreceğim. <laughs> Bekle sen. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar benim abim bir yere gitti. Nereye gittiğini söyleyemem. Gizli.
Merhabalar.
Sizi dışarıda gördüm. Üç kişiyle konuşuyordunuz. Onlar kim? Komik mi Tiki? Dalga geçmenin sırası değil. Hadi cevap verin artık.
Kes lan! No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Sıradaki sensin Tiki.
Oh no.
Yine mi bu veletler ya? Gene mi uğraşacağız?
Kopernik. Kopernik. Kopernik pizzası, galaksinin en sıcak pizzası, pizzası. Oo, Kopernik.
Oğlum şimdi bunun borcu ödenmişti, tamam mı? Gidebilirsin. Tamam dostum. Sonunda bu da bitti. Sonunda bütün planlarım işe yarıyor. Sizi sonunda bulacağım. Hepinizi yok edeceğim. Ha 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 ha. Dostum şimdi senin amacın ne bu arada? Yani herkesi öldüreceğiz de ne yapacağız tam olarak? Amacım kardeşimi bulmak. Anladın mı dostum? Onlar her zaman plan yapacak. Biz de hazırlık olarak herkesi toplayacağım. Anladın mı? Ekip kurup öyle saldıracağım. Herkes beni durduramaz. Anlıyor musun dostum? Bakın çocuklar, bunu yapmazsak hepimiz öleceğiz. Biz Skibidi Tuvalet evren koruyucusuyuz. Her şeyi yapmamız gerekiyor. Tamam mı? Samet Karatas Skibidi Tuvalet, sen gidebilirsin. Senin sıran geldi.
Give me the dum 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 yes yes.
Sana bir şey söyleyebilir miyim? Sevgilim nerede? Biliyor musun?
Ulan senin sevgilinden bana ne? He? Biz onunla konuşmuyoruz. Anladın mı?
Ama ben çok tatlı bir kızım. Bana bayılmasanın. Aa, aa.
Come on. Come on and
Ulan herkes nereye gitti?
What the fuck?